Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PlayStation'da F C yirmi altı oynayacağız. Oyunu oynarken size oyun ile ilgili kısa bilgiler de vereceğim. Haydi şimdi oyuna geçelim. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler. Evet, bugün F C yirmi altıyı ilk defa deniyoruz. İlk maç Manchester City ile. Normalde Frankfurt'la ma-, ilk maçımız ama bu F C yirmi altıda tersten gidiyor ligde. Normalde en son maçımız Manchester City ile ama burada ligde tersten gidiyor ve bu arada, em, F C yirmi altıya ufak bir yenilik eklendi. O ufak yenilik ise F C yirmi beşte olmayan Türkçe spiker. F C yirmi altıda Türkçe spiker eklendi. Yani bilenler vardır ama bilmeyenler için söylüyorum. Hatta göstereyim, şurada ayarlarda sese geliyoruz. Bakın, anlatım dili Türkçe. Yani Türkçe spiker F C yirmi altıya eklendi. Bilmeyenler için şimdiden söyledim, söyleyeyim. Bu arada her şey hazır, yani maça başlayabiliriz. Manchester City'nin sahasında Galatasaray Manchester City maçı. Maça başlıyor, baş, maça başlıyoruz. Türkçe spikeri de duyabileceksinizdir.
Heyecanlı bekleyiş bitti. İki takım da UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bu sezonki ilk maçına çıkıyor.
Evet. Şu anda Manchester City'nin sahası henüz daha dolmamış. Oyuncular antrenmanda gözüküyor.
Manchester City Galatasaray'la karşı karşıya. Bu büyük maç E A T V'de.
Evet, Şampiyonlar Ligi müziği.
Etihad'dan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Ve Manchester City'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Gianluigi Donnarumma, Joško Gvardiol ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde.
Evet, şimdi ilk on birler ekrana geliyor.
Hücumdaysa Erling Haaland var. Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz.
Evet, Galatasaray'ın kadrosu ekrana geliyor şimdi.
Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Evet, artık kadrolar da ekrana geldi. Maç başlamak üzere. Osimhen ekrana geliyor. Ve maç başlıyor.
Ve ilk düdük geliyor.
Galatasaray maça başlıyor. Kazanan takım bugün önemli olan üç puanı kazanacak.
Eren Elmalı,
Bu hele Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli o üç puan. Çünkü çok büyük takımlar var.
Abdülkerim Bardakçı, Singo. Müthiş bir çalım.
Nuri, Bernardo Silva, Jeremy Doku,
Rakibini rencide etti.
Ani bir atak fırsatı doğuyor.
Doku, Doku daha ilk dakika Uğurcan.
Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı.
İlk dakika dedim yani üçüncü dördüncü dakika.
Bir şut gelir mi?
Bu arada geliyor Manchester Haaland.
Gol olabilir. Ve bu hatayı affetmiyor. Topu boş kaleye gönderiyor.
Boş kaleye direkt attı Haaland. Bu Manchester City'de bir zorluk var yani tabii.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır.
Çok zorlu bir maç.
Leroy Sané.
Bernardo Silva. Çok zorlu bir maç bizi bekleyecek, bekliyor. Torreira. Barış Alper, Osimhen'e doğru Ruben Dias, Mateus.
Rakibin bu topunu geçirmiyor.
Mateus Barış Alper baskısı çok iyi ama pası iyi değil. Reijnders, Gvardiol,
Gvardiol.
Gvardiol, Ruben Dias,
Donnarumma.
Donnarumma uzun oynadı. Haaland, Bernardo Silva,
Bernardo Silva.
Bernardo Silva topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor.
Bernardo Silva, Singo,
Galatasaray'dan top kaybı.
Gvardiol,
Bernardo Silva arkadaşlarından önemli destek alıyor.
Bernardo, Bernardo Silva,
Bernardo Silva şimdi topu içeriye doğru sürüyor.
Bernardo Silva, Bernardo Silva dışarıya.
Bu golü atsa farkı ikiye çıkaracaktı ama kaçırdı.
Önemli bir atak da Manchester City'nin.
Farkı açarak kalan sürede daha rahat bir oyun sergileyebilirlerdi.
Eren ortaya doğru Osimhen orada da, zar zor dokundu ama Sane Sane baskısı iyi ama alamadı topu. Şimdi İlkay, Sane,
Manchester City topu rakibe verdi.
Barış Alper, Barış Alper, Sane, Osimhen, Osimhen gol!
Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Şimdi kritik bir hücum şansı.
Müthiş gol!
Maçın başında goller karşılıklı geliyor.
Victor Osimhen! bir bir.
Durum bir kez daha berabere.
Manchester City bir sıfırı buldu ama
Ve bu gol yeniden ekranda.
çok geçmeden karşılığını hemen veriyoruz.
İçeriye kestiği güzel ortayla arkadaşını pozisyona sokuyor.
Osimhen çok iyi ve sert vurdu ve bu şekilde topu ağlara gönderdi.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Çok iyi bir vuruş gerçekten. Manchester City'nin golüne hemen cevap verdik. bir bir.
Ve durum bir bir.
Reijnders, Bernardo Silva, Bernardo Silva, Osimhen'in baskısı.
Doku.
Doku, Haaland, Bernardo Silva, Reijnders, Haaland, Haaland, Uğurcan.
Bernardo Silva. Reijnders. Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor.
Sektirdi Uğurcan ama bir oyuncu gelemeden aldı topu.
Osimhen.
Bernardo, Bernardo Silva'dan Doku'ya.
Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var.
Haaland, Abdülkerim, Eren, Eren,
Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Savunmadan kilit hamle, rakibin hücumunu kesmeyi başardılar.
Osimhen, Rodri, Doku, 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 Uğurcan, Mario
Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Lemina, İlkay Gündoğan, Osimhen, Sane, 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 Donnarumma.
Kaleci bu topun önünü kesti. Ve top çıkıyor.
Donnarumma o taç mı korner mi? Tamam.
Galatasaray taç kullanacak.
Taç. Taç dedi hakem. Torreira, Singo, Osimhen dışarıya.
Singo. İnanılmaz! Mutlak gol kaçtı.
Ve bu arada offside.
Yalnız gol olsa da sayılmayacaktı. Offside bayrağı havada.
Şimdi Nuri,
Doku.
Doku, Doku, Doku geliyorlar.
Doku kanattaki boşluğu gördü.
Doku, orta, Sanchez.
Haaland bu ortaya hazır. Topu rakip oyuncuların bulunduğu noktaya doğru gönderdi.
Rodri uzaktan vuruşu Uğurcan.
Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı.
Eren son anda çıkmasına engel oldu. Mario Lemina, Barış Alper, İlkay Gündoğan, Osimhen, Osimhen kaleye yakınlaşıyor Osimhen.
İlkay. İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü.
Osimhen gol!
Olağanüstü bir geri dönüş.
Victor Osimhen!
Maçın başında geriye düşmüşlerdi ama pes etmediler.
Rakibinin yanında çok güçlü durdu ve golünü attı. İlk yarı bitmeden iki biri buluyoruz.
Gole bir kez daha bakalım.
Osimhen böyle geldi.
Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Rakibinden olabildiğince uzakta durdu. Köşede kalmasına rağmen son vuruşunu çok iyi yaptı. Donnarumma'yı da böyle mağlup etti. Zaten Donnarumma'nın buna yapabilecek hiçbir şey yok. Tam köşeye vurmuş Osimhen.
Manchester City santra vuruşunu yapıyor ve maç tekrar başlıyor.
İlk yarının bitmesine on beş dakika kala.
Acaba bu gole karşılık verebilecekler mi?
Normal sürenin bitmesine. Haaland. Haaland.
Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi.
Haaland, Uğurcan. Osimhen, İlkay. Osimhen topu almak için baskı yapıyor.
Galatasaray topu kaptırdı.
Ama son anda dokundular. Mateus.
Şimdi Haaland'la bir atak fırsatı yakaladılar.
Reinders. Haaland, Eren. Osimhen, Osimhen İlkay'a güzel pas. Torreira, Sane.
Pasını gönderdi.
Sane, Sane.
Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var.
İlkay'a doğru Gvardiol dokundu.
Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Ruben. Ruben Dias.
Savunma yerleşimi başarılıydı ve topu rahatça geri kazandılar.
Bernardo Silva. Nuri.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva, Haaland, Singo.
Haaland topu kaptırıyor.
Haaland'ın pası orada iyi değil. İlkay, Sa- Osimhen. Haaland orada tek başına.
Rakibinden sıyrılıp ilerlemek istiyor.
Haaland geçmeyi başardı.
Şimdi farkı kapatma şansı var.
Haaland. Uğurcan dokundu ama ilk yarı bitmeden iki ikiyi buldular.
Ve top ağlarda.
Uğurcan burada Haaland geçmeyi başardı.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor.
Uğurcan dokundu ama dokunuşu yeterli değil.
Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Haaland çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Osimhen, İlkay Gündoğan, devam ediyoruz maça. Torreira, Sane orada sıkıştı.
Leroy Sané. Sané topu kaybediyor.
Bernardo Silva, rakibi çok iyi gerçekten. Be- Bernardo Silva, Singo'nun baskısı var ona. Singo baskısı baskısını baskısı yetti.
Rakibini geçti ve şimdi etkili olabilir. Şimdi hızla atağa çıkıyor.
Osimhen, Osimhen, gol!
Maçtaki üçüncü golünü atıyor. Hat-trick yaptı.
Victor Osimhen! üç iki. Gerçekten bayağı gollü bir maç. Daha ilk yarının bitmesine iki dakika var ve üç iki, üç iki oldu bile. İnanılmaz gollü bir maç.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim.
Bazı maçlar üç iki biter, belki daha az gollü biter.
Sané karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor.
Ama bu maç daha ilk yarı, ilk yarı biterken üç iki oluyor.
Ve daha sonra yakın mesafeden harika bir aşırtmayla topu kalecinin üzerinden ağlara gönderiyor.
üç iki öndeyiz Manchester City karşısında. Çok gollü maçta üç iki öndeyiz.
Bu gol gerçekten çok önemliydi.
Oyun tekrar başlıyor.
Bernardo Silva, Haaland, Bernardo Silva, Reijnders, Reijnders.
Skor üç iki. Reijnders. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Gol yemememiz lazım. İlk yarı soyunma odasına üç iki önde gir ve maç biti, ilk yarı bitiyor.
Ve City of Manchester'da hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Soyunma odasına üç iki önde giriyoruz. Gerçekten çok gollü bir maç. Henüz daha ilk yarı bitti ve üç iki, üç iki öndeyiz. İlk yarı anca daha yeni bitti ve beş gollü bir maça dönüştü. Ve bir kırk beş dakika daha var. Bazı maçlarda böyle olabiliyor. İlk yarıda fazla gol oluyor. İkinci yarıda da bir, ya sıfır ya bir gol oluyor.
Ve ilk düdük geliyor.
Bazı maçlar öyle ama bu maçta belki de ikinci yarıda çok gol olacak. İkinci yarıda böyle sonuçlar olursa ben tahmin edemiyorum kaç kaç olacağını. Bayağı gol olur yani.
İkinci devre başlıyor.
Haaland, Reijnders, Rodri.
Manchester City bir farkla yenik durumda.
İkinci yarı başladı Haaland. Haaland, İlkay, Haaland. Haaland'dan çıktı top, Doku alamadı. İlkay, İlkay, Osimhen alamadı.
Orta sahada iki takım da topu bir türlü kontrol edemedi.
Gvardiol, Rodri,
İki takım da bir süredir orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Rodri Torreira, Osimhen, Gvardiol, Reijnders, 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 Mateus, Reijnders, Haaland, Haaland.
Yakınında takım arkadaşları var. Haaland bu topu hareketlendi. Haaland. Ve top ağlara gidiyor.
Top ağlarda.
Hat-trick yapmayı başardı.
Bu gollü, gollü maç, gol, gollü maçta goller gelmeye devam ediyor.
İşte golü yeniden izliyoruz. Çok sert ve etkili bir vuruş yapıyor.
Goller gelmeye devam etse bir şey olmaz da biz atalım, o, o fazla golleri biz atalım daha iyi olur tabii.
Kalecinin topa reaksiyon vermesi çok zor. Harika bir gol olmuş.
Bir biz atıyoruz, bir onlar atıyor. Çok karışık bir maç.
Ve durum üç üçe geliyor.
Barış Alper baskı yaptı Manchester City.
Eren Elmalı.
Mario Lemina, Torreira, o baskı duvarını geçmeyi başardık ama pasımız iyi değil.
Torreira. Leroy Sané. Sané şimdi top kaybı yaptı.
Doku.
Doku topla birlikte ilerliyor.
O baskı, Manchester City'nin baskı duvarını geçmek çok zor ve biz başardık. Doku.
Dar bir zamanlamayla kritik pası kesti.
Orada Abdülkerim. Orada Abdülkerim savunmada tek kişi.
Evet, tribünler de bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor.
ikiye bir yakalandık ama Abdülkerim müdahalesini yapmayı başardı.
Öne geçmek için desteği arttırdılar.
Yani yapacağını yaptı Abdülkerim.
Bernardo Silva köşe vuruşundan içeriye düşündü.
Sané, Doku, Abdülkerim, Singo, Sané, Sané, Rodri dokundu orada.
Rodri müthiş bir müdahaleyle topu aldı.
Topa müdahale olmasa faul olacaktı yani.
Ve şimdi Doku'yla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Doku, Haaland, Abdülkerim, Torreira, Bernardo Silva, Doku,
Şimdi skordaki dengeyi bozabilir. Doku.
Bu pas arasıyla büyük bir tehlikeyi önledi.
Singo, Barış Alper, İlkay.
Yerinde müdahale. Tehlikeli bir pas olacaktı.
İlkay orada yavaş kaldı o kadar oyuncunun arasında.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper, Osimhen alamadı. Doku ara, pas arası yaptı.
Galatasaray'dan top kaybı. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Doku, hızlı Doku. Doku hızlı, Sanchez.
Bernardo Silva.
Şut, Bernardo Silva dışarıya attı neyse ki.
Yakından sert bir şut çekti ama çerçeveyi bulamadı. Bunu kaçırmaması lazımdı.
Manchester City baskı yapmaya devam ediyor, baskılı oynamaya.
En azından kaleyi bulmalıydı. Ve takım arkadaşına göndermek istediği yerden pas az farkla taca çıktı.
Reijnders kimden çıktı tam olarak? Hakem Reijnders'ten çıktı dedi. Yani onlardan.
Ve şimdi topla oynama sırası rakibin.
Reijnders.
Bir rakibini geride bıraktı.
Foden geçti orada rakibini.
Haaland içeride hazır.
Haaland neyse ki dışarıya.
Yakın mesafeden bu vuruşu az farkla kaçırıyor. Sert vurmak istedi fakat isabetli olmadı.
Abdülkerim. Şimdi Barış Alper, Osimhen hızlı hızlı Osimhen.
Osimhen.
İlkay ala, alabilse orada Rodri'den.
Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor.
yüzde doksan dokuzluk gol şansı kaleciyle karşı karşıya.
Rakip baskıyı artırmak istiyor.
Barış Alper alamadı. Bernardo Silva, Torreira almak üzereydi ama alamadı.
Marmoush. Hakemin avantaj kararıyla Manchester City oynamaya devam ediyor.
Marmoush, Marmoush, Haaland.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı.
En önemli silahları Haaland ve faul kararı.
Hakem oyunu durduruyor. Manchester City için serbest vuruş kararı.
Haaland kullanıyor en önemli silahları. Haaland farkla dışarı gitti orada Haaland'ın şutu.
Uzaklardan serbest vuruşu kaleye göndermek istedi ama farklı şekilde ıskaladı.
Kaleye vurmak yerine takım arkadaşlarını düşünebilirdi Özkan.
Singo, İlkay Gündoğan, Marmoush,
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Haaland artık o kadar kişinin arasından geçerse Uğurcan direkt.
Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci top ve kurtarıştan sonra
Tamam, devam edebiliriz.
direğe çarpıyor.
Ve Uğurcan.
Uğurcan Çakır bu topu rahatça kontrol ediyor. Maçın normal süresinde son yirmi dakikaya giriyoruz.
Sane. Sane. Son yirmi dakika.
Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşı var.
Osimhen. Osimhen müthiş bir gol.
Ve muhteşem bir gol geliyor.
Victor Osimhen.
Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol.
Harika bir gol. Osimhen orada Donnarumma'nın üstünden topu vurdu ve topu ağlara götürdü. dört üçü buluyoruz.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
İkinci yarıda da bu gol yağmur devam ediyor.
Sane nasıl bir orta açıyor öyle.
İlk yarı kadar fazla olmasa bile ikinci yarıda da bu fazla goller devam ediyor.
Ardından defanstaki dikkatsizlik sonucunda ceza sahasındaki oyuncu ortayı indiriyor. Şöyle bir kontrol ediyor ve topu ağlara gönderiyor.
İlk yarıda tabii ki de şu ana kadar daha fazla oldu. Şu anda iki gol oldu. İlk yarıda beş gol oldu tam olarak. Ama daha doksan dakika bitmedi.
Ve doksan dakika bitmedi demişken bu tabi bu skor, bu skoru da korumamız gerekiyor.
Bol gollü geçen bu mücadelede bir kez daha top ağlara gitti.
Kesinlikle gerekiyor. Haaland. Çünkü Manchester City bu tür şeylerde bayağı iyi bir takım.
Rodri. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor.
Torreira baskısı sonuç verdi. Ama Torreira, Osimhen, İlkay, İlkay, Barış Alper.
Osimhen. İlkay. Barış Alper Yılmaz için güzel bir pas.
Şimdi Osimhen, Osimhen gol!
Osimhen vurabilir.
Victor Osimhen! Gol yağmuru devam ediyor. beş üç. Galatasaray beş, Manchester City üç. Bu skoru korumamız gerekiyor dedim. Korumamıza gerek, illa korumamıza gerek yok.
Şimdi gole bir kez daha bakıyoruz. Son derece etkili bir ortayla golün mimarlarından biri oldu.
Skoru korumak yerine go farkı da açabiliriz.
Fakat savunma bu ortayı karşılamakta hiç iyi iş çıkaramıyor.
Ve biz de şu ve biz de şu anda farkı açmaya karar verdik.
O kadar çok zamanı var ki topu önce indiriyor, sonra da istediği gibi bir vuruşla ağlara gönderiyor.
Bernardo, Bernardo Silva, İlkay.
Şimdi topu rakibe kaptırdılar.
İlkay şu anda eski takımına karşı oynuyor. İlkay Gündoğan,
Ve gelen ortayı engelliyor.
Gvardiol orada ortayı kesti.
Ve bir karşı atak şansı.
Reijnders, Haaland, dikkat, Foden, Phil Foden çok içeriye yönelemeden Eren orada, Eren orada.
Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz.
Barış Alper, Barış Alper, Osimhen, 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 Osimhen!
Osimhen arkaya sarktı. Son dakikalarda farkı kapatamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Farkı açıyoruz. Victor Osimhen altı üç. Manchester City üç, Galatasaray altı. Farkı açtık, artık skor korumaya gerek yok. altı oldu.
Gole bir kez daha bakalım.
Farkı üç yapıyoruz.
Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum.
altı üç.
Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Skoru korumamıza gerek yok artık. Zaten son dakikalar ve altı üç öndeyiz. Hatta farkı açabiliyorsak daha çok da açabiliriz.
Bitime kısa bir süre kaldı ve bu farkın kapanması zor görünüyor.
Haaland, Reijnders, Rodri, Reijnders, Singo. Manchester City'ye adeta futbol dersi verdik bugün.
Marmoush.
Bu tür takımlara karşı nasıl oynanır diye bir futbol dersi verdik adeta Manchester City'ye.
Rakip topun kontrolünü kaybediyor.
Reijnders, Torreira, İlkay Gündoğan, Osimhen, Sane, Sane
Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Ve top ağlarda.
ve gol! Sane yedi üç.
Kaleciyi biraz önde gördü ve müthiş bir aşırtma gönderdi.
Manchester City'ye futbol dersi verdik dedik ve futbol dersini vermeye devam ediyoruz.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor.
yedi üç.
Tabiri caizse defans ortada yok diyebiliriz.
İnanılmaz farkı dörde çıkardık.
Bu durumda kalecinin de bir şey yapması pek mümkün değildi.
yedi üç. Rakibimiz kolay da değil. Manchester City.
Son derece tek taraflı bir maç izliyoruz.
Rakibimiz Manchester City.
Gollerin devamı gelebilir.
Marmoush.
Bernardo Silva kontradan fırsat yaratabilir.
Şimdi Bernardo Silva, Marmoush geçti Sanchez'i.
Ve top ağlarda.
Marmoush topu ağlarda ama sorun yok.
Ancak bu gol muhtemelen onlar için yeterli olmayacak.
yedi dört henüz. Farkı üçe indirdiler. Farkı çıkarmamın fa- farkı baya fazlalaştırmanın faydası bu işte.
Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor.
Son dakikalarda bile gol yiyebilirsiniz.
Ve en az üç dakikalık duraklama süresi oynanacak.
Şimdi Reinders, Foden,
Bernardo Silva.
Bernardo Silva,
Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Gol pozisyonuna girerken bir hata yaptı ve top out'a çıktı.
Marmoush topu kontrol etmeyi başaramadı yani artık topu, topu kontrol edemeyecek seviyeye geldiler
Çok net bir pozisyondu fakat top dışarı çıktı.
Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı.
ve Foden hatalı bir pas. Haaland o, o çok iyi oyuncular işte. Abdülkerim, süreyi eritiyoruz ve maç bitti.
Hakemin bu düdüğüyle maç sona eriyor. Galatasaray ilk maçında üç puan alarak UEFA Şampiyonlar Ligi'ne galibiyetle başlıyor.
Maç bitiyor. Maçın sonucu Manchester dört, Galatasaray yedi.
Son derece etkili bir oyun sergileyerek turnuvaya ideal bir senaryoyla başladılar.
Fark üç.
Bu sene iddialı olacaklar gibi gözüküyor.
Yani inanılmaz bir maç. İlk başta, ilk dakikalarda zorlandık evet ama şu anda gerçekten maçın sonucu ilk daki ilk zamanlardaki zorlanmamızdan büyük bir fark yani. Evet, maçı bitiriyoruz ve ilk maça yedi dörtlük galibiyetle başlıyoruz. Bu arada o, o, diğer oynanan maçlarda Beşiktaş'ı gördüyseniz o bir oyun hatası. Oyunda bazı şamp- gerçek Şampiyonlar Ligi'ndeki takımlar olmadığı için o bazı takımlar olmadığı için yerine bazı takımlar koyuyorlar. Bu kez Beşiktaş'ı koymuşlar, koymuşlar. Beşiktaş'ı koymalarının nedeni o yani. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ka- kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.